Sevgili gençler, hepinize merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Eksen Yayıncılığın sekizinci sınıf süreç değerlendirme ikinci sınavını çözümleyeceğiz. Ee, Bu deneme Gold serisinden arkadaşlar. Sorular orta düzey zorlukta. Zaten doğru yöntemleri uyguladıktan sonra arkadaşlar sizler için zor sorunun olduğunu düşünmüyorum ben. Ee, Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Bu gibi içerikleri paylaşmaya devam edeceğim. Hazırsanız o zaman soruları çözmeye başlayalım. Hepinize başarılar dilerim. İlk soruyla başlayalım arkadaşlar. Öncelikle burada diyalogda boşluğa gelecek olan soruları bulacağız. Açıkta kalan bizim cevabımız olmuş oluyor. Şimdi şöyle baktığımızda senin en iyi arkadaşın kim demiş, Andy demiş. Peki devam edelim. Ee, onunla sırlarını paylaşır mısın? Sırlarını paylaşmak bir güvenilirlik ifadesidir arkadaşlar. Evet paylaşırım, ona güvenirim. A şıkkını buraya getiririm arkadaşlar. Devam ediyorum. O cömert mi? Evet cömert. Cömert ifadesinin açıklamasını burada verecektir bana. Hediye vermeyi sever demiş. C'yi de buraya getirdik. Geriye B ve D kaldı arkadaşlar. En iyi arkadaşta bulunmaması gereken bir özelliktir B'de. Diyor ki bana sık sık yalan söyler. Tabii ki de B olmayacaktır. D'ye baktığımızda birlikte zaman geçirmeyi seviyoruz. D'yi de buraya bu şekilde yerleştirdiğimizde cevabımız B oluyor gençler. İkinci soruda ise arkadaşlar Lisa'nın konuşmasına göre aşağıdaki sıfatlardan hangisi en iyi Lisa'yı tarif eder demiş arkadaşlar. Burada Lisa'nın özelliğinden bahseden sıfatları şöyle bir daire içerisine alalım. Ee, dürüstüm demiş. Her zaman doğruyu söylerim. Arkadaşlarımı desteklerim demiş. Her zaman onları, onların problemi olduğunda onları dinlerim. Yanlış bir şey yaptıklarında da onları uyarırım demiş. Şimdi burada yanlış bir şeyi yaptığında onları uyarıyor. Yani doğrucu, gerçekçi, dürüstlük daha çok e, ön plana çıkmakta. Şıklara baktığımızda ise arkadaşlar trustworthy güvenilir, doğrucu A şıkkı olur. Rahat olmaz, neşeli bu da olmayacaktır. C zaten hiç olmaz, kıskanç demektir. Cevabımız A şıkkıdır. Üçüncü soruda ise arkadaşlar yukarıdaki mesajlara göre doğru olanı aşağıdaki şıklarda bulacağız. Bakalım burada Amy bir konsere davet ediyor. Nina'ya bakalım, korkarım gelemeyeceğim demiş. Hemen şuraya şöyle bir tane eksi koyalım. Neden olmasın? Justin benim en sevdiğim şarkıcılardan birisi demiş. Buraya hemen artı koyuyoruz. Tabii ki de bu kulağa harika geliyor. Burada da artı koyuyoruz. Zoe'ye bakalım. Gelmeyi isterdim ama gelemeyeceğim. Hemen eksi koyuyorum. Yapacak ödevlerim var demiş. Bir sürü ödevim var. O yüzden mazeret olduğu için bir eksi daha koyuyorum arkadaşlar.
Şimdi A şıkkına bakalım. Amy arkadaşlarını bir partiye davet ediyor. Yanlış. Partiye değil konsere davet ediyor arkadaşlar. Bu yüzden gidiyor. B'ye bakalım. Nina Amy'nin teklifini kabul ediyor. Baktık Nina'ya biz eksi koymuştuk. Reddediyor. C'ye baktığımızda Carla konsere Amy ile gidemiyor. Carla'ya baktığımızda Carla kabul etmişti zaten, gidemiyor demeyecektir arkadaşlar. C'yi de buradan eliyoruz. D'ye baktığımızda Zoe Amy'ye katılamadığı için bir mazerette bulunuyor. Evet, mazerette bulunduğu için iki tane eksi yapmıştık buraya biz. Bu yüzden cevabımız D şıkkında çıkmaktadır. Dördüncü soruya bakalım şimdi. Pam ve Maria'nın bir konuşması var arkadaşlar. Buradaki boşluğa gelecek olan ifadeyi istiyor bizden. Ee, Pam'in vermiş olduğu cümleye baktığımızda bir teklif cümlesi, biraz portakal suyu içmek ister misin demiş. Maria ise hayır teşekkürler diyerek reddetmiş ve devamında arkadaşlar bir mazerette bulunması gerekiyor. B'ye baktığımızda arkadaşlar benim en sevdiğim içecek no thanks'ten sonra söylenecek bir ifade değil. Veyahut da Denizli'ye baktığımızda ise arkadaşlar biraz içmek isterim. Bu kabul eden bir cümle. D de olmayacaktır bu yüzden. Şimdi A ve C kaldı elimizde. Burada portakal suyu teklifinde bulunan birisine hayır ben aç değilim diye cevap verilmeyeceği için thirsty susuz susamış demektir arkadaşlar. Susamış diyelim. Doğru cevap bu yüzden C seçeneği olacaktır gençler. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi öğrencilerin tercihlerini göstermeyen seçenektir demiş arkadaşlar. Surfing the internet at home demiş. İnt- evde internete girmek, gezinmek demiş. Aşağıda böyle bir şey yok fakat bize üç tane yeterli arkadaşlar. Going trekking demiş. Bu D seçeneğinde mevcut. Ee, bisiklete binmekten bahsetmiş. Bu da A seçeneğinde. Bowling oynamak demiş arkadaşlar. B seçeneğinde var bu da. C seçeneğinde arkadaşlar video games. Video games demesi lazım arkadaşlar. Play video games demesi lazım. Bu yüzden olmadığı için cevap C'dir arkadaşlar. Altıncı soruya baktığımızda ise arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi, cümlelerden hangisi Wendy hakkında doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi böyle bir paragraf varsa arkadaşlar burada öncelikle e, sabahları erken kalktığından bahsetmiş. Ve en sonuna baktığımızda ise uyuduğu vakitten bahsetmiş. Saat akşam dokuzu çeyrek geçe. Böyle sordu arkadaşlar. Şıklara bakalım öncelikle. Hafta içi günler geç kalkar demiş. Hemen bakalım. Hafta içi günler geç mi kalkıyor? Hayır, erken kalkıyorum demiş. Bu yüzden bu direkt gidiyor arkadaşlar. B'ye baktığımızda uyumadan önce kitap okumayı sever demiş. Bunun cevabını nerede arayacağız arkadaşlar? Uyumadan önce dediği için paragrafın son kısımlarına bakacağız. Yani şu son üç satıra bakabiliriz mesela.
İşte akşam yemeğinden önce ödevlerini yapar demiş, televizyon izlermiş ve kitap okurmuş sekiz ile dokuz arasında ve dokuz on beşte de uyur demiş. Uyumadan önce her zaman kitap okuyorsa kitap okuduğunu sever ifadesi olabilir arkadaşlar. C'ye baktığımızda okula otobüsle gider. Bu nerede olacak? İlk kısımlarda olacak. İlk üç satırda olacak arkadaşlar. Şöyle baktığımızda on foot yaya demektir. Bisikletle gitmiyor. Bu yüzden C de olmayacaktır. D'ye baktığımızda arkadaşlarıyla voleybol oynar parkta. Okuldan sonra mı oynuyor? Bakalım öncelikle. Ortalara doğru bakalım arkadaşlar. Şöyle diyor ki okul bahçesinde oynar diyor. Parkta değil. Bu yüzden park seçeneği burada cevabı yanlış kılmakta. Doğru cevap bu yüzden B seçeneğinde çıkmaktadır. Yedinci sorunun köküne baktığımızda arkadaşlar kim sevmediği bir şeyden bahsediyor demiş. O zaman ben negatif bir ifade arayacağım. Yüzmeyi seviyorum demiş. Haftada üç kez gidiyorum. Bu olmayacaktır tabii ki. Okul futbol takımında olduğunu söylüyor. Seviyor demiş. Anneme yardım ederim mutfakta. Eğlenceli olduğunu söylemiş. Bu da gider. Babamla paz- cumartesi günleri alışverişe gitmek zorundayım. Sıkıcı buluyorum demiş. O yüzden Alan olumsuz bir şey söylüyor arkadaşlar. Doğru cevap C şıkkıdır. Sekizinci soruya baktığımızda arkadaşlar burada boşluğa gelecek olan ifadeyi istiyor bizden. Şimdi boşluktan öncesine bakalım öncelikle. Evet, bazen klasik müzik dinlerim diyor ise bu katlanılmazdır diyemez arkadaşlar B şıkkında. Ee, D'ye baktığımızda bana göre saçma, bunu da diyemez. C'ye baktığımızda dürüst olmak gerekirse katlanamam. Zaten şu C, B ve D arkadaşlar aynı anlama sahip. Etkileyici buluyorum. A şıkkında cevaplayabiliriz arkadaşlar. Dokuzuncu soruda arkadaşlar Albert'ın sevdiğini ve sevmediğini simgelerle bize göstermiş. Yukarıdaki görsellere göre aşağıdakilerden hangisi Albert hakkında doğrudur demiş. Bakalım e, kampı seviyormuş arkadaşlar. Bakalım kampı seviyor mu? Hayır, doğru değil. B'ye bakalım. Rock müzik dinlemeyi seviyor mu? Bakalım, evet. Konsere gidiyor. B doğru cevaptır. C'ye bakalım. Sinemaya gitmekten hoşlanır demiş. Hayır, sinemaya gitmekten hoşlanmıyor. C'de değil. D'ye bakalım. Tenis oynamayı sevmez demiş. Gördüğümüzde tenis oynamayı sevdiğini görüyoruz arkadaşlar baktığımızda. D de olmayacaktır. Cevap Bursa'da çıkmakta. Evet, onuncu ve son soruya baktığımızda ise arkadaşlar e, George aşağıdaki sorulardan hangisine cevap vermemektedir demiş. E, Sorulara bakalım. What is he like? Is ve like olduğunda arkadaşlar ben kişilik diyeceğim. Bir kişilik özelliği şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Kişilik özelliği. Enerjik bir kişi olduğu bunu gösteriyor arkadaşlar. Tamam, A şıkkı burada çıktı. B'ye bakalım, ne yapmayı seviyor? Ne yapmayı seviyor arkadaşlar? Hiking, yani dağ yürüyüşü, e, ağır metal müzik dinlemeyi seviyor ve karate yapmayı seviyor. Evet, buradan da bunu çıkarırız B'yi.
C'ye baktığımızda neyi sevmiyor? Sevmediği bir şeyden bahsetmiş mi? Evet, internette gezinmekten, klasik müzik dinlemekten ve televizyon izlemekten nefret ettiğini, daha doğrusu sevmediğini söylüyor. Sevmediği de var arkadaşlar. C şıkkı da buradan çıkıyor. Dağ yürüyüşünün kendisini nasıl hissettirdiğini ifade etmiyor arkadaşlar paragrafta. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Soruları bu şekilde çözüyoruz ve bitiriyoruz arkadaşlar. Ee, faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmadıysanız ise arkadaşlar abone ol tuşuna basmayı ve bildirimleri açık bırakmayı unutmayınız. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.